Paris Saint-Germain tarihinin en iyi 11'ini seçiyoruz.
Bayağı zor bir konu. Bakalım izleyicilerimiz de bize katılacak mı?
Kalecilerden başlıyoruz. Burada 3 adayımız var. Buffon, Donnarumma, Navas.
Yani yıldız isimler ama ben burada son Şampiyonlar Ligi şampiyonu Donnarumma'yı koyacağım.
Sağ bek, Hakimi, Dani Alves, Laurent Fournier.
Eşref Hakimi.
Stoperlerde 4 adayımız var. İkisini seçmeni istiyoruz. Marquinhos, Thiago Silva, Kimpembe, David Luiz.
Ben burada Marquinhos'u sağ stopere koyuyorum. Yanına da Thiago Silva'yı koyuyorum.
Sol bekte 3 adaya dönüyoruz. Bernat, Nuno Mendes, Maxwell.
Maxwell de bayağı bir kupa kazandı Paris Saint-Germain'de ama Nuno Mendes'in yaptıkları aklımıza çok taze. O yüzden ben Nuno Mendes'i tüm zamanların en iyi 11'ine koyuyorum sol bekte.
Sağ iç orta saha Pastore, Beckham, Okocha, Rai.
Ben Rai'yi seçiyorum çünkü kulüp tarihinin ilk Avrupa Kupası'nı kazandıran isimlerden birisiydi.
Merkez orta saha Verratti, Vitinha, Rabiot, Thiago Motta.
Ben burada Vitinha'cıyım. Verratti diyenlere de büyük saygım var ama ben Ballon d'Or performansından dolayı Vitinha diyorum.
Sol iç orta saha Fabian Ruiz, Djorkaeff, Ginola, Matuidi.
Biraz bu takıma sertlik de lazım. O yüzden buraya da Blaise Matuidi'yi koyuyorum.
Sağ kanat forvet Di Maria, Lavezzi, Dembele, Lionel Messi.
Lionel Messi, saygımız sonsuz. Dünyanın gelmiş geçmiş bence en iyisi. Ama Paris Saint-Germain'e verdikleri bakımından ben Angel Di Maria'yı seçiyorum.
Sol kanat forvet Mbappe, Ronaldinho, Neymar, George Weah.
Hangisi Paris Saint-Germain'e daha çok şey verdi dersek bence Kylian Mbappe.
Ve son olarak santrafor Cavani, Ibrahimovic, Pauleta, Patrice Loko.
Ibrahimovic, Paris Saint-Germain tarihinin en iyi forveti bence. Birbirinden önemli yıldızlar Paris Saint-Germain tarihinde. Benim kadrom bu şekilde. Size göre kimler girer, kimler çıkar bu kadroya? Yorumlarınızı bekliyoruz.